Güzel bir mutlak değer sorusu çözeceğiz. M ve N gerçel sayıları için iki tane eşitlik vermiş. Bu eşitliklere göre M çarpı N kaçtır diye soruyor. Şimdi ilk başta baktığımda bir mutlak değerin sonucu, bir mutlak değerin sonucu daima ne olmalı? Sıfırdan büyük ya da eşit olmalı. O zaman şu ikincisine bakacak olursam mutlak n neye eşitmiş? M eksi sekize. O zaman m eksi sekiz dediğim ne olmalı? Sıfırdan büyük eşit olmalı. Yani m dediğim sekizden büyük ya da eşit bir sayıdır diyebilirim. Daha sonra birinci eşitliğime bakarsam mutlak m için ne demiş? N artı ona eşit. Ben m'nin ne olduğunu biliyorum. sekizden büyük eşit bir sayı olduğunu biliyorum. Yani pozitif bir sayı olduğunu biliyorum. Mutlak değerde pozitif şeyler dışarıya aynen çıkardı. O zaman bunun yerine m eşittir n artı on yazabilirim. M, n artı ona eşit. Bunu götürüp ikinci eşitlikte yerine yazarsam ne gelir? Mutlak n eşittir. M gördüğüm yere n artı on yazıyorum. Şuradaki eşitliğimde n artı on eksi sekizden mutlak n eşittir n artı iki gelir. Şimdi n'nin pozitif ya da negatif olduğunu bilmiyorum. Eğer n pozitif olsaydı, n pozitif ise mutlak değerden dışarı aynen çıkardı. O zaman ne gelirdi? N eşittir n artı iki gelirdi. E burada n'ler de birbirini götürdüğünde ne geliyor? sıfır eşittir iki. Yanlış bir eşitlik geliyor. Demek ki n dediğim sıfırdan büyük değil. N dediğim nedir? Sıfırdan küçük bir şey. E sıfırdan küçük bir şey ise bu ifadedeki n nasıl çıkacak dışarı? İşaret değiştirerek eksi n eşittir n artı ikiden. Bu n'yi de karşıya atarsam eksi n eşittir iki. N buradan ne gelir? Eksi bir. E biz neyi bulmuştuk? M dediğim n artı ona eşitti. O zaman m, n'nin yerine eksi bir yazarsam eksi bir artı ondan m'yi de ne olarak bulacağız? dokuz. Soru bana m çarpı n'yi sormuş. M'yi dokuz bulduk. N'yi eksi bir bulduk. Çarpımları da ne gelir? Eksi dokuz gelir.